Merhaba, bugün sizlerle birlikte yine ödüller açacağız. Bakın 7 tane XP'ler var. Böyle. Üstte de sadece bir tane şey var galiba. Yok iki. Alacağız şimdi sizlerle birlikte. Önce XP'den başlıyoruz. Hiçbir şey çıkmadı. Bundan çıkacak diye bekliyorum. Süper Ender. İnanılmaz. Açıyorum. Yok, gelmedi. Şunu açıyorum. Yok, bir şey gelmedi. İyi, neyse. 54 lira. Şimdi şunları da alalım. Emza açtık. Emza şu anda açıldı. Benim var. Tamam. Yeni videom için abone olup like atmayı unutmayın.